Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd, yeri göğü ve arasındakileri yaratan, sevk ve idare eden, mazlumların hakkını zalimlerden alan, kulları üzerinde gözetleyici olan Allah Celle Celaluhu'ya mahsustur. Salat ve selam Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Adem aleyhisselama kadar olan bütün peygamberlere, alimlere, şehitlere, abidlere ve üzerimize olsun. Amin. Değerli kardeşlerim, <clears throat> bugün günlerden 23 Mart 2020 Pazartesi. Öncelikle kendi nefsim için, sonra gücümün yettiği dahilinde sizleri Allah Celle Şanuhu'ya yakışır şekilde bir kul olmaya gayret etmektir. Bu koronavirüsü gündeminde biz ne yapacağız, ne edeceğiz? Biz Müslümanlar olarak Allah Celle Celaluhu'nun emrettiği şekilde hareket edeceğiz. Yani panik yapmayacağız. Allah'ı çokça zikredeceğiz. Yaptığımız bütün işleri Allah'ın rızasını gözeterek yapacağız. İşte bu videoyu da Mevlam'dan dileğim odur ki kendi indinde kabul eylesin. Videonun konusu insanoğlu imtihana tabi tutulacak. Yani hani Allah Celle Şanuhu halaktul cinne vel inse illa liya'budu diye buyuruyor ya, ben insanları ve cinleri bana kul köle olsunlar diye yarattım. Biz de Allah Celle Şanuhu'ya kul köle olmaya dünyaya gelmişiz ya. İşte bu gelmiş olma amacımızın tamamı Allah'a hasredilmesi lazım. Yani dünyada yaşarken, ticaret yaparken, bu yaşam diliminin içinde, evlenirken, çoluk çocuk yetiştirirken hepsini İslam'a uygun yapmamız lazım.
Ben YouTube'dan canlı yayın yapmak istedim ancak canlı yayın yapamıyorum. Neden? Çünkü diyorlar ki abone sayısının 1000 olması lazım. Bizim amacımız abone sayımızı artırmak değil, Allah katındaki değerimizi artırmaktır. Onun için biz de bu imkanları kullanacağız. Video çekeceğiz. YouTube'da paylaşacağız. Aşağı yukarı bir yarım saat sürüyor çarşıya gidiş yolum. Yolda sakin duruyor. Ben de Allah'ın izniyle bu fırsattan istifade sizlere bir şeyler anlatmayı İnşallah Allah rızası için hedefliyorum. Bakara suresi 155. ayette Allah Celle Celaluhu Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sadakallahul azim. Allah-u Teala ben sizi imtihan edeceğim diyor. Yani sizi sınayacağım. Hani Ankebut suresinin 2. ayetinde de buyuruyor ya, siz iman ettik demekle kurtulacağınızı mı zannediyorsunuz? Hayır, İmtihana tabi çekilmeden. İşte burada da imtihanın şekillerini Allah Celle Celaluhu bizlere Bakara suresi 155. ayetinde hatırlatıyor. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Ben sizi imtihan edeceğim korkuyla. Korku çok önemlidir değerli kardeşlerim. Korku insanları, ülkeleri, toplulukları sevk etmek için bazen bir araç olabiliyor. İşte bu koronavirüsü korkusunu insanların yüreklerine saldılar ve onlara istediği şeyleri yapıyorlar. Yaptırmaya çalışacaklar. Allah Celle Şanuhu bunların şerrinden mümin ve mümine kardeşlerimi muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, imtihan olacağız korkuyla. Nasıl bir korku olacak bu? Canlarımızdan, mallarımızdan eksiltmek suretiyle, hastalık ile, ölüm ile sizi imtihan edeceğim diye buyuruyor Rabbim Zülcelal vel İkram Hazretleri. O zaman bakıyoruz ne olacak? İşte bu Süreç gerçekten hassas bir süreç. O zaman ne oluyor? Korkuyoruz. Yani bütün dünya korkuyor. Kim dese ki ben korkmuyorum, o yalan söylüyor. Ancak korkunun bir derecesi vardır. فَلَا تَخْشَوْنَ النَّاسِ وَخْشَوْنِي. Allah Celle Şanuhu'nun buyurduğu gibi biz evet insanlardan da korkacağız, hastalıktan da korkacağız, kurttan, kuştan da korkacağız. Ama korkulması layık olan en gerçek, en hakiki merci Allah Celle Celaluhu'dur. İşte bu korkularımızı Allah Celle Celaluhu'nun korkularının üzerine koymayacağız. Onun için bizim korkmamız normaldir insan olmamız hasebiyle ki Allah Celle Celaluhu yine ben sizi korkutacağım diye bu ayete başlıyor. Demek ki biz korkacağız. Neden? Mallarımızın eksilmesinden, hasta olacağımızdan, ölümün bize geleceğinden veyahut da akrabalarımıza geleceğinden biz ne yapacağız? Korkacağız. Dolayısıyla biz bunlarla korkutuluyoruz. Ancak ne olacak? Febeşşiri sabirin, sabredenleri müjdele. Onun için değerli kardeşlerim, biz bütün bunlarla veyahut da birisiyle veyahut da birkaçıyla imtihan olacağız. Lakin bu imtihan karşılığında Allah Celle Şanuhu'ya tevekkül edeceğiz. Tevekkülü de önceki videolarda ben hatırlattım inşallah. Kafamıza göre değil. Yani ben gideceğim, hastaların arasında gezeceğim, ondan sonra da Allah'a tevekkül edeceğim. Böyle değil. Tedbirimizi alacağız. Takdir Allah Celle Şanuhu'nundur diyeceğiz. Yani biz ne yapacağız? Elimizden geleni yapacağız. Gerisini Allah Celle Celaluhu'ya havale edeceğiz. Yani sabredeceğiz. Yani isyan etmeyeceğiz. Yani bu korku anında, panik anında Allah'tan, Allah'ın yolundan uzaklaşmayacağız. Demek istediğim bu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.